Ediyor. Evet, bu akşam sevgili Yılmaz'la komedi, hayat, sinema, sanat üzerine çok geniş yelpazede bir söyleşi yapıyoruz ama reklam arasında yine bir konuya değinmenin üzerimize borç olduğunu düşündük ve kısaca da olsa o konudaki kanaatini almak istiyorum sevgili Yılmaz'ın. Bir sinema emekçisi olarak almak istiyorum. Malumunuz üstadım, 30 madencimizi yine bir grizzly patlamasında geçtiğimiz günlerde toprağa verdik. Evet. Bu şehitlerimiz ne ilk ne de son taş kömürüne dayalı bir ısınma sisteminin egemen olduğu böyle bir ülkede yıllardır izlediğimiz bir trajedi bu. Büyük bir kayıp. Bu sefer çok büyük oranda bir kayıp oldu. Dediğim gibi siz de bir büyük bir mücadele içinde sinemada uğraşan, mücadele eden bir sinema emekçisisiniz. Komedi konuşuyoruz ama en azından bir cüz olarak bu programın bir küçük köşesinde de onlara sevgimizi, rahmet dileklerimizi iletelim istedim ben.
Ailelerine başsağlığı diliyoruz herhalde.
Yani çünkü hakikaten ateş düştüğü yeri yakıyor. Biz şu anda bunu konuşurken Zonguldak'ta bir yerlerde 30 küsür ailede de büyük üzüntüler yaşanıyor.
Evet.
Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabırlar vermesini diliyoruz. Başları sağ olsun bütün madenci yakınlarının. Sevgili üstadım, bugün bir telefon aldım. Sizin Yahşi Batı setinizde küçük bir rolde görev almış, zaman zaman filmlerde böyle şeyine, endamına uygun roller üstlenen bir dostumdan, bir televizyoncu dostumdan, hayatımda gördüğüm en mükemmel setti dedi.
Evet.
Bunun dedi söylenmesi boynumuzun borcudur. Hatta size kim olduğunu da söyleyeyim. Filmin bir sahnesinde Kentucky'de şey satarken, çocuk şekeri satarken bu size odunu uzatıp <laughs> bana şekeri buna verdi ya sevgili Hüseyin Muslu.
Evet. <laughs> Hatırladım. Evet. Hüseyin.
Hüseyin setinizde birkaç gün boyunca bu sahneden dolayı <laughs> bulunduğunu ve sizin bu sette tam anlamıyla uluslararası standartlarda emeğe saygılı, çalışanların hepsinin hakkını hukukunu koruyan bir düzen kurduğunuzu bana bizzat söyledi ve dedi bu vurgulanması gereken bir şey.
Evet. Evet.
Başka setlerde gördüm ama ben bu şekilde profesyonel, gerilimin olmadığı, insanlarla insan gibi konuşulan bir set ilk kez görüyorum dedi.
Estağfurullah.
Benim de bunu burada bu vesileyle belirtmek boynumun borcu olsun.
Çok teşekkür ederim. Şimdi o mesele hakikaten yakın zamanda birçok oyuncu arkadaşın şikayetleri, sizin de önceki programlarda değindiğiniz yani çalışma şartları, zorluklar. Şimdi filmlerden bahsedilirken içeriği falan ayrı koyuyorum. Şimdi şu anda yalnızca kamera arkası dünyadan bahsetmek istiyorum. Yani Film yapmak lüks bir hadise olduğu için ve maddiyatla yani filmlerin bütçeleri falan böyle çok böyle anıldığı zaman, bir tanıtım amaçlı çok dillendirildiği zaman film yapmanın çok böyle lüks bir şey olduğu, tuzu kuru bir iş olduğu, yani lüks içinde yapıldığı hissiyatı var doğru, ama bu lüks genellikle ya yapımcının kendi lüksünü sağlaması ya da başrol oyuncusuna ya da en azından bir ya da iki başrol oyuncusuna sağlanan lüksler olarak algılanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir filmin halbuki içerisinde özellikle büyük çaplı setler olduğu zaman ki ben yani bunların yaptığım yani 5 film içerisinde bunların 3'ü hatta 4'ü yani büyük setlerdi doğrusu ve bunları yani yapmasının evet zor bir maliyeti var doğrusu ama aynı zamanda orada çalışanların da hayatlarını 8 hafta, 9 hafta, bazen 14-15 hafta bir standartta tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu da filmin aslında perdeye yansıyan, sonra sinema programlarında konuşulabilir bir tarafı değil. Yani kötü bir film de yapmış olabilirsiniz neticesinde ama bazı perdeye yansıyan standartların dışında da insani şartlarda çalışmakla ilgili bazı standartlar var. Biz yani bu işe girdiğimiz andan itibaren yapımcı arkadaşlarım, yönetmen arkadaşlarım, kamera arkasındaki bütün herkes hep o standartları gözetmeye çalıştık. İşin tuhaf tarafı ne acıdır ki yani bunlara azami dikkat göstermemize rağmen ta en başından beri böyle 2-3 tane çok ciddi kayıpla neticelenen kazalar geldi başımıza. Çünkü üzülerek söylüyorum bunu ama bu bir olay yani olmuş bir hadise.
Ama setteki güvenlik eksikliğinden ya da laubalilikten değil, tamamen kötü kader diyebileceğimiz.
Yo setteki ama yani şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Siz film çekerken hayat durmuyor yani. İnsan bunu yani böyle hayal edebilir yani. Evet, hayat dursun ve hiç kimsenin kılına zarar gelmesin. Bunu hayal edebilirsiniz. Yalnızca hayal etmeniz yetmiyor. Tedbirler almanız lazım.
Hı hı.
Ama bazen tedbirlerin de dışında çok ihtimaller var. Tabii bizim başımıza gelen kayıplı olayların hepsi de filmin çekimi sırasında olmuş şeyler değil. Ama film yapım sürecinde olmuş şeyler.
Evet.
O nedenle çok üzgünüm ama demin dediniz ya yani Bizim setimizde bulunan bir kimsenin gözleminin bu yönde olması beni memnun etti.
Başka gözlemlerim de oldu.
Çünkü
Yani daha doğrusu gözlem sahiplerinden duyumlarım oldu. Mesela tüm çekimler boyunca herkesle birlikte yemek kuyruğuna girip herkesle oturup yemek yediğiniz.
ya bunlar çok olağan şeyler efendim.
Olağan işte Türkiye için pek olağan değil ya bunlar.
Yok yok, bunlar olağan şeyler. Yani bizim yani filmdeki bütün unsurlar, yani kamera önündeki ve kamera arkasındakiler aynı derece kıymetlidir film yapılırken. Sonrasında galada o başrol oyuncusu şöyle bir kırmızı halıdan yürür. Filmi yaparken bütün unsurlar önemlidir. Yani herkes önemlidir. Yani bir görüntü yönetmeni başrol oyuncusundan daha az kıymetli değildir bir filmde. Kesinlikle değildir. Yani bu ruh bizim hepimizin içinde. Ben öyle, yani başka türlüsünü görmedim. Yani öyle bir şey yaşamadım. Herkesin çok önemli olduğu bir yer film seti. Herkesin filmin kaderini etkileyecek ağırlığı var neticede. İlk tecrübemizde şöyle bir şey vardı. Mazhar abiyle her şey çok güzel olacak da ya bize Çin vazosu gibi davranıyorlar dedi. Neden acaba? <laughs> Dedim ki ya devamlılığımız var onun için. Kılımıza zarar gelse bir sonraki sahneyi yapamayız. <laughs> Dedim tadını çıkaralım. Ama sonra o tecrübeyi, yani ilk tecrübeyi atlattıktan, bir şeyler öğrendikten sonra ikincide, üçüncüde anladım ki bütün unsurlar öyle yani. Elbette ki öyle ve kendim yapımcı olduğum filmde de standartı nasıl gördüysem öyle devam ettirmeye çalıştım. Mesela sigortasız hiçbir kimse yoktur bizim filmlerimizde sette çalışan. Hepimiz sigortalıyızdır mesela. Bu bir ciddi maliyettir. Çoğu kimse de bundan kaçar. Nedendir bilinmez, kaçar. Çünkü filmin neticesini etki eden bir şey değildir o maliyet. Ama önemlidir. Ya biz mesela hiç bundan kaçmadık. Ya da film boyunca insanların yani güzel yemek yemesi filmin acaba sinema tarihine geçmesine etkili midir? Hayır, değildir. Ama olsa iyi olur. Çünkü hayat devam ediyor. Yani o anda da hayatı, film çekimi de hayatın bir parçası. Orada da güzel şeyler yaşamak lazım. Ben hepsinden o nedenle iyi hatıralarla ayrılmak için elimden geleni yaptım. Arkadaşlarım da yaptı ama kazalardan kaçamadık. Ama elimizden geleni yaptık. Onun için elimizden geleni yapmış olmak önemli.
Bu oturduğum koltukta birinci programımızda 1 Mayıs Emek Bayramı'na denk gelen bölümde yıllarını televizyona ve sinemaya vermiş Nursan Esenboğa hanımefendi ki Şehnaz Tango gibi, Bizim Aile gibi dizilerden tanıyoruz. Ben sigortalı değilim demişti. O bakımdan söyledikleriniz çok önemli. Sinema Meclisi'nin farkı da bu zaten. Bu programın farkı da bu. Rolünüzü canlandırırken zorlandınız mı gibi soruların ötesine geçen, sinema üzerinden hayatı, ekonomiyi, siyaseti konuşan bir söyleşi yapmaya çalışıyoruz.
Yani insanlar bunları talep etmeli bunları.
Bu anlamda son derece takdire şayan emeğiniz, uygar setler, İnsana değer verilen setler kurulması, ister televizyonculukta.
Doğrusu bunu talep etmeliler. Yani ben Ya çünkü önümüzde çok örnekler var. Yani ben şununla da alay etmiş bir kimseyim. Bakın doğruyu söyleyeyim. Yani ben sinemaya yıllarımı verdimle nerede bu devlet falan gibi bu sözlerle dalga geçen bir kimseyim. Ama bir sebebi var bunun. Çünkü bu sözler haksız yere de söylendiği oluyor bazen. Yani şununla alay etmek benim en doğal hakkım. Ben yıllarımı verdim. Ben o zaman şu soruyu sorarım. Tamam da yıllar sana ne verdi? Gerçekten sinemaya emeği geçmemiş kimselerin de dilinde bu söz oluyor bazen. O nedenle anlamını yitiriyor. Ya da bazı kişisel tasarruflarınla ilgili sorunu olan bir kimsenin yıllar geçti hiçbir şey biriktiremedim demesiyle de dalga geçtim. Ama biz artık o jenerasyon değiliz, olmamalıyız. Yani mesela genç arkadaşlarımın, şimdi ben doğrusu sektörün çok içinde bir kimse değilim yani. Mesela bir televizyon çalışanı değilim.
Hı hı.
Bir dizi sektöründe çalışan bir kimse değilim. Oradaki ama ekstrem şartları çok duyuyorum arkadaşlarımdan. Bizi arkadaşlarımız belki ekran başında, tırnak içinde söylüyorum, tuzu kurular bölümünde değerlendiriyor olabilir. Ama ve lakin öyle değil. Yani benim şahsi birikimim, şahsi standartlarımın film setinde bir şey anlam ifade etmiyor. Ancak beni iyi hissettirir ama bu önemli değil diyerekten herkes için aynı standartı koyma çabasındayım ben. Arkadaşlarımın da bunu eğer bir yapımcıyla çalışıyorlarsa bunu talep etmeleri lazım. Ve yani yeni oluşumları falan takip ediyorum. Mesela oyunculukla ilgili birlikleri, bir oyu mesela. Oradaki arkadaşlarımın çalışmalarını mesela çok ciddi bir kalabalık oldular. Etkili bir kalabalık olduklarını düşünüyorum. Ama işte bizim sektörün dışından ahkam, yani özellikle benim sektörün dışından televizyonda, dizi dünyasında çalışmayan bir kimse olarak ahkam kesmem doğru değil. Ama örnek teşkil edecek davranışta bulunmam yapımcı olduğum zaman benim için önemli. Yani ben açıkçası kimsenin hakkınla ilgili bir sorunu olarak bizim setimizden ayrılmasına gönlüm el vermez. Böyle bir şey de mümkün değildir yani. Bunu gözetmek lazım.
Bu
Talep etmek de lazım.
duyarlılığınızı hakikaten bir sinema sever olarak, sektörü izleyen bir sinema yazarı olarak tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum herkes adına.
Ya diyorum ya filmin, yani filme etkisi olmayabilir bunun ama yani
Vicdanlarımıza etkisi var ama.
filmin de filmin dışında da bir hayat var elbette. Filmi güzel yapmak için vaktiniz var. Keşke önceden <laughs> yapsaydınız. Şimdi hocamın sözleri aklıma geliyor. Yani senaryo aşamasında <laughs> düzgün bir film yapmaya çalışırsınız ama sette de insanları güzel şartlarda çalıştırmak başka bir haslettir yani. Başka bir sinemacılığın başka bir şartıdır belki. Öyle olmalıdır yani.
Yahşi Batı. Mükemmel bir setti.
Daha iyi olabilirdi.
İddialı, iddialı bir set.
<laughs>
Hakikaten perde arkasında da bugün bu programda vurgulamaktan kıvanç duyduğum bir insana saygı düzeni. Müthiş kostümler. Bana göre Türk sinema tarihinin en iyi jeneriği. Gelmiş geçmiş en özenli jeneriğiydi.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Ki sadece jenerik için ara ara DVD'sini takıp izliyorum.
Eyvallah.
Şimdi...
Bunların hepsini sanatkar insanlar yaptı tabii. Onların yani ben beraber çalıştığım arkadaşlarımdan şunu duyduğum zaman çok mutlu oluyorum. Yani yetenek konusunda memleketimizin hiçbir sıkıntısı yok doğrusu. Yetenek gani yani. Çok. Ama onu ortaya çıkaracak ortam ve yani bir tasarım, bir fikir onları harekete geçiriyor. Yani bazen yani buna vesile olmuş olmaktan çok mutluyum ben. Ha bu insanlar bu film var diye mi varlar? Elbette ki değil ama daha erken kendilerini gösterme imkanı buluyorlar. O jeneriği yapacak vesileyi sizin fikriniz ortaya çıkarmış oluyor. Ben de kendi payıma gururlanıyorum doğrusu. Bunu inkar edemem.